İfşası çıktım.
Poposu falan böyle.
Selam Spiderman severler. Ya ne yapacağız?
Kurdistan'dan.
Emrelerle. Hep para istiyorlar. Arkadaşlar burada. Dın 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 dın. Tırın. Dın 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 dın. Tırın. Çökertmeden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Meden çıktım da Halil'im, aman başım selamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Bitezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, yoldaşlara emanet. Arkadaşım İbrahim Çavuş, yoldaşlara emanet. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime sancı saldı, aman kurşun yarası. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım. Kolcular geliyor Halil'im, nerelere kaçalım? Kolcular geliyor Halil'im, nerelere kaçalım? Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime ateş saldı, aman kurşun yarası. Burası da asfalt değil Halil'im, aman Bitez yalısı. Yüreğime sancı saldı, aman kurşun yarası.